Merhaba, bugünkü derinlemesine bakışımızda pranik şifa konusuna odaklanıyoruz. Elimizdeki e, notlar ve kaynaklar bu enerji şifa sisteminin hani temellerini ve nasıl uygulandığını anlatıyor. Amacımız aslında şu, pranik şifa nedir? Bu prana ve aura ne demek? Ve tabii şu meşhur yedi temel teknik. Bunları size konuya tamamen yabancı olduğunuzu varsayarak e, temelden anlatmak. İsterseniz en baştan başlayalım. Pranik şifa tam olarak ne? Nasıl çalışıyor? Baktığımız kaynaklar hep Master Choa Kok Sui'nin öğretilerine dayanıyor, değil mi? Temel fikir oldukça ilginç aslında. Vücudumuzun kendi kendini iyileştirme yeteneği var ve bu süreç şey prana denen bir yaşam enerjisiyle yürüyor.
Aynen öyle. Prana, yani yaşam enerjisi. Bu öğretilere göre her yerde, havada var, güneşte, toprakta, hani bedenimizin canlı ve sağlıklı kalmasını sağlayan temel güç bu aslında. Bu enerjinin aktığı ve fiziksel bedenimizi e, çevreleyen bir alan var. İşte ona aura diyoruz ya da enerji bedeni de deniyor. Ve işin kritik noktası şu, bir rahatsızlık fiziksel olarak ortaya çıkmadan çok önce ilk işaretlerini genelde bu enerji bedenindeki hani dengesizlikler, tıkanıklıklar olarak veriyor. Kirli enerji birikiyor mesela.
Hmm. Yani bir tür erken uyarı sistemi gibi mi bu? Bu enerji bedeni kavramı o zaman pranik şifanın neden dokunmadan yapıldığını da açıklıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Şifacı doğrudan fiziksel bedene dokunmuyor, çalıştığı yer bu enerji alanı, aura. Bu enerji bedeninde bir de çakralar var. Ana enerji merkezleri bunlar. Onları böyle bir tür enerji trafosu gibi düşünebilirsiniz belki. Pranayı alıp organlara, vücudun ilgili kısımlarına dağıtıyorlar. Auranın ve çakraların sağlıklı olması genel sağlığımızı doğrudan etkiliyor yani.
Kaynaklarda Master Choa Kok Sui'nin bu eski bilgileri alıp nasıl sistematik hale getirdiği, herkesin öğrenebileceği bir formata dönüştürdüğü de anlatılıyor. Hatta bir sözü var. Benim işim diyor, sıradan insanların kısa sürede öğrenebileceği çok etkili bir şifa sistemi geliştirmekti. Bu yaklaşımı güzel özetliyor bence. Peki tamam, bu enerji bedeni üzerinde nasıl çalışılıyor somut olarak? İşte burada sanırım o yedi temel teknik devreye giriyor. Burası gerçekten ilginçleşiyor.
Evet evet. Master Choa Kok Sui'nin formüle ettiği yedi temel teknik var. Sistemin bel kemiği bunlar ve mantıksal bir sırayla ilerliyorlar. Birincisi, elleri hassaslaştırma. Yani önce enerjiyi hissedebilmek lazım. Eller bu konuda duyarlı hale getiriliyor. Enerjiyle çalışmanın ilk adımı bu.
Enerjiyi hissetmek yani. Tamam.
İkincisi, tarama. Enerji bedenini yine dokunmadan ellerle tarayarak nerelerde dengesizlik var, nerede tıkanıklık, nerede fazla enerji var bunu tespit etmek. Sorunun kaynağını anlamak için.
Anladım, bir nevi teşhis gibi.
Aynen.
Üçüncüsü, süpürme. Genel ve lokalize olarak yapılabiliyor. Bu çok önemli bir adım. Tespit edilen o kirli, hastalıklı enerjiyi adeta bir süpürgeyle temizler gibi enerji bedeninden uzaklaştırmak. Yani yeni ve temiz enerji vermeden önce eski ve işe yaramayan enerjiden kurtulmak şart.
Mantıklı. Önce temizlik, sonra dolum.
Dördüncü adım, alıcılığı arttırma. Bu şifa verilecek kişinin enerjiye daha açık, daha alıcı hale gelmesini sağlamak için. Bazen bilinçli ya da bilinçsiz bir direnç olabiliyor çünkü.
Hmm, ilginç bir nokta.
Beşincisi, pranayla enerji verme. Temizlenen alanlara taze, temiz yaşam enerjisi aktarmak. Bu bedenin kendi iyileşme mekanizmalarını canlandırıyor, destekliyor, hızlandırıyor.
Tamam, enerjiyi verdik, sonra?
Altıncısı, stabilize etme. Aktarılan o taze enerjinin hemen dağılıp gitmesini önlemek. Yani enerjiyi o bölgede sabitlemek, kalıcı kılmak için yapılan bir işlem. Şifanın etkisi sürsün diye.
Peki, son adım?
Yedincisi de enerjiyi serbest bırakma. Seans bittikten sonra şifacıyla kişi arasındaki enerji bağını nazikçe kesmek ve eğer varsa fazla enerjiyi dağıtmak. Bu da önemli bir kapanış adımı.
Oldukça yapılandırılmış, adım adım ilerleyen bir süreçmiş gerçekten. Peki bu sistem hep aynı mı işliyor yoksa farklı seviyeleri, aşamaları var mı? Notlarda farklı seviyelerden bahsediliyordu sanki.
Evet evet, modüler bir yapısı var. Adım adım ilerliyor. Mesela temel pranik şifa var. Bu ilk seviye. İşte bu bahsettiğimiz temel prensipleri, yedi adımı öğretiyor. Daha çok basit fiziksel rahatsızlıklar için kullanılıyor. Sonra ileri pranik şifa geliyor. Burada işin içine renkli pranalar giriyor. Yani farklı renkteki enerjilerin farklı etkileri olduğu öğretiliyor. Bunlar daha hızlı iyileşme sağlamak ya da daha ciddi kronik durumlarla çalışmak için.
Renkli pranalar, ilginçmiş. Başka?
Pranik psikoterapi var. Bu seviye daha çok rahatsızlıkların duygusal, psikolojik kökenlerine odaklanıyor. Stres, travma, bağımlılık gibi konulara yönelik enerji teknikleri sunuyor. Bir de pranik kristal şifa var. Burada da şifa sürecini güçlendirmek için kristallerin nasıl kullanılacağı, nasıl programlanacağı öğretiliyor. Daha ileri seviyeler de var tabii, ruhsal odaklı olanlar ama onlar genelde daha uzun süre pratik yapmış, deneyimli öğrencilere aktarılıyor.
Anladım. Yani temel teknikleri öğrenmek belki nispeten kolay ama ustalaşmak özellikle o ileri seviyelerde epey bir pratik ve deneyim istiyor gibi görünüyor. Kaynaklarda ateş düşürme, ağrı giderme gibi hızlı sonuçlar alınabildiğinden de bahsediliyordu.
Evet, Pratik faydaları olabiliyor ama altını çizmek gereken çok önemli bir nokta var. Baktığımız tüm kaynaklarda pranik şifanın kesinlikle modern tıbbın bir alternatifi olmadığı, onu tamamlayıcı bir yaklaşım olduğu ısrarla vurgulanıyor. Master Choa Kok Sui'nin amacı da zaten mevcut tıbbi tedavilere ek olarak enerji dengesini düzelterek iyileşmeyi destekleyecek hani bilimsel temelli, tekrarlanabilir bir yöntem sunmaktı.
Özetleyecek olursak, pranik şifa, e, fiziksel bedeni çevreleyen enerji alanı, yani aura üzerinde çalışarak bedenin kendi doğal iyileşme süreçlerini hızlandırmayı amaçlayan, dokunmadan uygulanan ve belli adımlarla öğrenilebilen bir teknikler bütünü. Peki tüm bunlar sizin için neyi ifade ediyor? Belki de kendi sağlığınızı, esenliğinizi desteklemek adına size farklı bir pencere açabilir.
Ve belki üzerine biraz düşünebilirsiniz diye bir soru bırakalım. Kaynaklarda doğrudan bu şekilde ele alınmasa da kendi enerji bedeninizin, hani auranızın, çakralarınızın varlığının daha fazla farkında olmak ve bu farkındalığı günlük hayatınıza katmak, sizce genel sağlık durumunuzu, duygusal dengenizi nasıl etkileyebilir? Bu belki de keşfedilmeye değer bir içsel yolculuk olabilir sizin için.